Bak hele bak. Sen niye maske takmıyorsun? Niye maske takmıyorsun? Niye takmıyorsunuz lan? Yeter lan. Bu nedir ya? Ceza mı yazalım illa? Bıktık ya. Allah Allah. Bakın kardeşim. Dur dur dur. Masken nerede? Ha? Masken nerede? Yasak kardeşim. Allah Allah.
Abi vallahi ben şey almaya çıktım ya, maske almaya çıktım.
Ne?
Vallahi abi maske almaya çıktım ya. Evde maske kalmamış. Maske almaya çıktım.
Ha.
Hayırlı görevler abi.
Senin niye masken yok? Ha? Ha?
Takarım abi.
Yasak tak. Yeter ya. Yasak kardeşim.
Ya rica etsem bir fotoğrafını çekebilir misin ya? Sana zahmet. Ha böyle aynen. Bo- boydan direkt alırsın.
Buraya gel buraya. Sen niye maske takmıyorsun?
Tamam abi takarım.
Yasak kardeşim. Yeter ya. Allah Allah. Bana bak. Niye maske takmıyorsun?
Abi tamam abi tamam tamam.
Ha?
Taktım abi.
Ha? Yasak değil mi?
Tamam.
Hadi. Gel buraya gel gel.
Ne oldu abi?
Sen niye maske takmıyorsun? Sen niye dezenfektan kullanmıyorsun?
Ne oldu ya?
Ha? Sen niye sosyal mesafe uymuyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Hı?
Hey buraya gel seni aşağılık herif.
He?
Maske takman gerektiğini bilmiyor musun?
Biliyorum abi.
Canı cehenneme lanet olası herif, tak o maskeyi. Şimdi seni kutsal jopumla kutsayacağım. Hemen defol buradan. Aşağı.